Peygamber hak, Rabbül Alemin'dir mutlak. Senlik benlik nedir bırak, söyleyin geldi sırası. Kürdü, Türkü ne Çerkezi, hep Adem'in oğlu kızı. Beraberce şehit gazi, yanlış var mı ve neresi? Kur'an'a bak, İncil'e bak. Dört kitabın dördü de hak. Hakir görüp ırk ayırmak, hakikatte yüz karası. Yezid nedir, ne Kızılbaş? Değil miyiz hep bir kardeş? Bizi yakar, bizim ataş, söndürmektir tek çaresi. Kişi ne çeker dilinden, hem belinden, hem elinden, hayır ve şer emelinden, hakikat bunun burası. Şu alemi yaratan bir, odur küllü şeye kadir. Alevi Sünnilik nedir? Menfaattir var varası. Cümle canlı bu topraktan, var olmuştur emir haktan. Rahmet dile sen Allah'tan, tükenmez rahmet deryası. Veysel, sapma sağa sola, sen Allah'tan birlik dile. İkilikten gelir bela, dava insanlık davası. Dava insanlık davası. Saygılar sunuyorum.